Hayal kırıklığına uğramışız demiştik. Şimdi hayal kırıklığına uğramadık. Zaten biliyorduk bunların ikinci teklifinin ne düzeyde olacağını. Neydi ikinci teklifleri? Gerçekten şimdi açıklayacak olacağım teklifler aslında açıklamaya da gerek görmüyorum ama sonuçta verilen teklife de kamuoyuna duyurmanın faydası olduğunu düşünüyorum. Maalesef birinci 6 ay %17, 16'yı bir puan koymuşlar. İkinci 6 ay %10, diğer ikinci yılın birinci 6 ayı yine %7, ikinci 6 ay %5. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Yani aslında bunun gündeme getirilmesini bile biz uygun bulmuyoruz. Bunun anlamı şudur. Siz meydanları boş bırakmayın, eylemlerinize devam edin, sonuna kadar mücadele edin, meydanları ısıtın anlamına gelir. Biz zaten Türk İş olarak Hak İş Konfederasyonu da kendi programına göre yapmakta. Bizim eylemlerimiz zaten devam edecek. Buradan 600 bin kamu işçisine de sesleniyorum. Özellikle bu eylemlerimize büyük destek vermelerini, ses getirmelerini, üretimden gelen güçlerini sonuna kadar kullanmalarını mutlaka ihmal etmemelerini gerektiğini düşünüyorum.